Arkadaşlar.
Binasını yatırıma aldırdık. Şimdi projesi hazırlıyoruz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
En kısa zamanda da orayı büyük oranda yenilemiş olacağız.
Bugünkü videomuzda yani şimdi internet geri geldi.
Memişoğlu, aile sağlığı merkezlerine ve birinci basamak sağlık hizmetlerine öncelikli gördüklerini de belirtti.
O yüzden şimdi Brawl Stars oynayacağım.
Aile hekimliklerine kurumsal kimlik kazandıracaklarını vurguladı.
Yani özür dilerim internet aniden kesildiği için.
Aile hekimliklerine kurumsal kimlik kazandırıyoruz.
Neyse.
Fiziki yapıları düzeltiyoruz.
Şunu kamerayı yana aldım.
Bundan sonra aile sağlığı merkezlerinin belli standartlarda fiziki yapıları, belli standartlarda logosu olacak. Bundan sonra bu aile sağlığı burada örnek olan aile sağlığı merkezinin logosuyla, kurumsal kimliğiyle inşallah en kısa zamanda bütün aile sağlığı merkezlerimizi bu şekilde fiziki standartlara kavuşturacağız.
Böyle şunu da oraya koyalım.
Bakan Memişoğlu, bağımlılıkla mücadele kapsamında aile hekimliklerinde sigara bırakma birimleri kurulacağını da açıkladı.
Evet.
Sigarayı bırakmak isteyenlere danışmanlık ve ilaç desteği verileceğini belirtti.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar ben yeni başladım.
I've got a short fuse!
Efendim tabii haber aralarında sizden gelen mesajlara da bakıyorum.
Ben yeni başladığım için böyle şeyler olabiliyor.
Çoğunu okumaya çalışıyorum. Mesaj yazıyorum.
Durun şunu şuraya koyalım.
Mesela canlı yayında okuyamayacağım mesajlar da oluyor ama buradan cevap veriyorum.
Evet, Edgar var. El Primo, Nita, Shelly, Fang, Jesse, 8 bit, Beo, Colt ve Dynamike var.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, iyi yayınlar Erman Bey. Öncelikle evlerimize uzun aradan sonra hoş geldiniz. Sakarya'dan Cemil Gülbaş yazmış. Şöyle diyor, vicdansız fırsatçı şu insan kılığındaki olanlara müjdem şu diyor.
Önceden küçükken, yani 5-6 yaşındayken
This is so
İnsanlara dönen insan yaşamaz.
oynuyormuşum.
lame.
Sanırım Allah'ın adaleti diyor.
O yüzden bazı yerleri biliyorum.
Çok mesaj var. Hoş geldiniz. Ben de diyorum ki bu cumartesi ekran ne kadar parlak
Duel olmaz.
ve neden erken uyandım?
Maalesef ben kupaya daha ulaşamadım.
Önce TV açtım. Keramet sizdeymiş demek ki diyor Arzu Hanım.
Yeni başladım çünkü bu.
Tabii ekranların parlayan yüzüyüm efendim ben. Yani kafadan dolayı parlıyoruz tabii ki.
Brawl Pass.
Şimdi arkaya bir görüntü getireceğim.
O.
Bakın bilmiyorum çocuğunuz var mı ki hepimizin ufak çocukları, yani benim yok ama hiç evlenmedim.
Evet. Şimdi bu yani. Ender, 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 Ender.
Ama çocuğu olan anne babalar bir
Ya. Kesin 50 altın.
yemeği sevmez.
Yo.
İşte bakın önünde annesi brokoli haşlamış, baba havuç haşlamış.
50 altın değilmiş. Neyse. Aa bir daha.
Ya bir şey değil ama anne ve babalara da şöyle bir püf noktası verelim.
Neyse.
O karnabahara ya da brokoliyi şöyle hafif mısır ununda unlayıp tavada böyle pişirirlerse sanki daha böyle güzel, lezzetli hale getirebiliriz.
Tamam. Neyse. Ah bunu. Tamam. Bir aldık.
Niye bu görüntü verdim Çünkü kış aylarının gelmesiyle birlikte çocuklarda böyle solunum yolu infeksiyonları yaklaşmaya başladı.
Yani birazcık az kaldı. Şimdi oyuna geçebiliriz.
Bağışıklık kuvveti de düşüyor maalesef.
Hatta şuraya tekrar koyayım.
Okullar zaten devam ediyor. Bir ara tatile daha var. Bu 3 hafta olacak.
Tamam.
Ona kadar da işte kapalı hafta sıcak hava,
Bravo dedik.
I could do this if I wanted to. Don't look at me.
virüslerin, bakterilerin yayılmasını engelliyor efendim.
Heh.
Medipol Sağlık Grubu'ndan çocuk göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sedat
Winning!
Allah internet tekrar gidip geldi.
vereceğiz. Ailelere ve okul yönetimlerine çocukları bu hastalıklardan koruyacak önemli
Evet.
Beat me
Ama koş, koş. Allah. Allah.
Victory!
Evet. Kazandık.
Bu nedenle okulda, evde
Evet. Kazandık arkadaşlar bu maçı da. Maalesef tekrar gidebilir. Hep bunu veriyorum. Neyse. Şeker mi şaka mı? Bu ne?
Yerlerin temizlenmesi, örneğin kapı kolları, kreşteki çocukların ortak kullandıkları oyuncaklar, trabzanlar, musluklar, buralardan temasla başkalarından mikropların kolaylıkla bulaşması, buraların temiz olması gerekiyor.
He. Tamam. Server'ı değiştirdim. Boynuma tıklayası geliyor ama.
Yönlendirebilirsek mikropların bulaşmasını
Bot değil mi? Yani he.
This is so lame.
Değilmiş.
Diğer konu da
Allah Allah Allah.
Get away from me!
Allah Allah. Şuraya yapın. Allah.
Günaydın Erman Bey, hoş geldiniz. Şarköy'den selamlar. Mehmet Kılıçoğlu yazmış. Günaydın Erman Bey.
Hadi. Sen değil.
Arka planda ağzına gibi
Allah.
I could do this if I wanted to.
Anam dibime geldi.
bir kahvem var. Keyifli içiyorum. Şimdi sıradaki haberimiz Antalya ve Şimdi orada olanlar yaşandı.
Gelme. Puşt.
Büyükşehir Mahallesi'nde Perşembe günü
Götüne vuruyorum. Allah. Ne bağırıyorsun? Puşt. Hiper şarj. Allah. Allahu Ekber. Neyse.
sol taraftaki
Neyse bir aradan sonra geri geldim. Bir şey oldu.
Şeylerini görünce aklıma o geldi, onu söylemek.
Götüne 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 götüne. Allah yine internet gitti.
Selde sakinleri kurtardı. Selin ardından bölgede hasar tespit
Gidip geliyor. Allah. Lan o niye o tarafa uçuyor? Üzerime gelecek. Ya. <laughs> Aa, üzerime gelecek. Koş. Oh. Aa. Tamam. Hayvan. Hayvan. Ana.
Sel bir anda geldi.
Neyse.
Hayvanlar sulara kapıldı ve devam etti.
Spike. Altına sıçmış. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Geliyorum.
I could do this if I wanted to.
Kaç. Hiper şarj. Anam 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 anam. Düşünsene birisinde de Spike varmış. Büyük Spike vs küçük Spike. Ah. Ah. İyi.
This is so lame.
Hiper şarj.
Get away from me.
Bu ne? Hemen çizeyim. Kaç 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 kaç. Kaç. Öldüm, öldüm. Öleceğim, öleceğim. Ah. Maalesef. İnternet gidip geldi için maalesef olmuyor arkadaşlar. <clears throat>
Bağcılar'dan Selma Hanım da yazmış.
Dur şunu yükseltelim.
İyi haberleri duymak dileğiyle demiş. Amin efendim. Güzel haberler vermeye çalışıyoruz ama Türkiye'de şöyle aşırı yağışlar, yağmurlar yaşanınca da işte ortaya bu görüntüler çıkıyor. Yapacak bir şey yok efendim.
Kocaman torba.
Antalya ve Aydın'daki durum böyleydi ama İzmir'de sağanak yağıştan nasibini aldı maalesef. Foça'yı sular bastı. Foça bir abimiz maalesef hayatını kaybetti.
Dere yatakları taştı. Evler, arabalar, yollar sular altında kaldı. Dakikalar içinde yağış sıraladı.
Evet, çok az kaldı. Aslında B oyunu olacaktım ama.
Metrekareye 144 kilogram yağış düştü.
Bomba.
Ortalama
Tamam.
Suya gömülen araçlar yollara
Anam anam anam. Aa. Neyse. Maalesef arkadaşlar B kemim yok.
Foça'nın Bucak mevkiine giden emekli bankacı Bülent Kaptanoğlu'nun aracı yolda arızalandı.
O yüzden yapamıyorum. <laughs> Tabletin kamerasından yapıyorum.
Kaptanoğlu telefonu eline alıp yakınlarını aradı, yardım istedi.
Neyse.
Spike de deli gibi hemen diyor.
Kaftanoğlu yakındaki tavuk çiftliğinde çalışan aileye gitti.
Malın gibi. Aa.
Bir dakika yani.
Ha.
Fiyatı yok.
Aa, üzerime koy.
Odası orada.
Gelme lan.
Babam
Push. Push gelme. Gelme push.
Dakikalar sonra kabus başladı.
Aa, üzerime geliyor.
Drama tarihi
Yardım edin. Yardım edin, push geliyor üzerime.
kurtulmaya çalıştı.
Ya internet yine gitti.
Aldı.
Aa.
Dedi tamam. Bir baktım hayvanın odası oradaydı. Babam adamı bağırdı.
Uzaklaş. Aha.
Adam içinde kaldı.
Drama tarihi Kaftanoğlu'nu son veren dakikalar oldu.
E.
Adamın aracı birden su içine kapıldı, sesler kayboldu.
Ne?
Ekipler aracını suyun sürüklediği yerden
Ne? Neyse.
Ailesi gösterdiği Ersoy sabahın
Dead Master. Anana. Aa. He.
3 dalgıç dere yataklarını, 80 kişilik ekipse kıyı
Ay kendimi kaybettik.
drone'la havadan destek verdi.
Maalesef.
Kendisine ait cüzdanı yine ileride bulundu. Ancak şu ana kadar gece ve aralıksız devam eden arama faaliyetlerine rağmen
Bir de buna bakalım. Bir de benim boynum falan ağrıyor.
rastlanılmadı. Arama faaliyetleri.
Kaftanoğlu'nu bulma çabası devam ederken ilçede hasar tespit ve temizlik çalışmaları da hız kesmeden sürüyor.
Ya. Daha yeni geldi.
Defa öğrenci
Bu ne bu ne? Push gelme.
kim bilir.
Keşke farklı bir şey alsaydım ya. Dynamite. Anladınız.
Kahvaltı da böyle organik kahvaltı
Maalesef telif yemek istemiyorum.
Günaydın Erman Bey, aktarı ben soruyorum. Türkiye'de o kadar doktor, mühendis, öğretmen var. Hepsi fatura görevli. Geliyor. 20
Kaç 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 kaç.
Burayı aslında daha güzel diyor. Buralarda diyor.
Peşimden geliyor bu push. Hayır, puşlar peşimden geliyor.
Dediği gibi iş yerleşmiş insanlar var.
Puşlar.
İşte büyük şehir. Hani gerçekten orada daha çok para kazanıyorsunuz diyelim ama giderleriniz de ona göre daha fazla.
Hayır.
Aslında doğru çalışıp daha fazla para biriktirme durumunuz da olabilir diye tahmin ediyorum. Gerçekten ülkemizin her yeri cennet.
Oğlum ölmeyin lan.
Bunu da biliyoruz. Şimdi son dönemde başta Datça ve Şirinler bu bölgelerde hani terörden temizlenince orası gerçekten en çok da oradaki doğa harikası ve doğa harikası yerlerimiz her yerde var. Şimdi gözlü Evet, ne yapacaktım? Farkındayım. Böyle bir panik havası. Aslında
Kral taktiğimi uyguluyor.
Beraber Türk Gün, Türkiye Yeni
Oğlum.
Hatta kanala gelmeden bazıları da var. Onları da
Öyle değil ki.
O yüzden fazla zaman kaybetmeyelim.
Olan.
Yazılı basında bakalım hangi haberler var.
Dur ben şöyle.
Beni takip edin.
Ha, saçım oldu. Anam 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 anam. Hayalet misin? Pırt mısın? Bir şeysin. Anam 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 anam. Neyse.
Efendim hafta sonunda cumartesi kuşağında saat 8 dilimindeyiz efendim.
Hop. O.
Ve ülkede geldik.
Çok güzel.
Şimdi de yeni açıklaması var. Ve soruluyor burada hakkımıza da vatandaşlarımız
Oğlum taktiğimi niye uygulamıyor?
konut projesiyle ilgili akıllarda soru işaretleri oluşuyor.
Taktiğimi uygulamıyor ki adam.
Hem Murat Kurum hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem yetkililer bununla ilgili gün boyunca peyderpey önümüzdeki günlerde de yine açıklamalarda bulunacak ama gelin isterseniz yeni açıkladı kur manketine de şöyle yakından bakalım.
Neyse. 537 kupayım. Evet. Daha çok şey var.
Neler okunacak, neler yapılacak, vatandaşları bilgilendirelim bu konuda.
Barley'i önceden alsaydım daha mantıklı.
Belli satır başlarını ekranlara getirmiş olalım. Mesela yüzyılın konut projesini hayata geçiren Erdoğan müjdeleri sıralamış. Kısa kısa söyleyelim efendim.
Ona.
Başvurular 15 Kasım'da.
<laughs> Hudut.
Kurallar da bu yılın Aralık ayında, ilk teslimlerse Mart 2027'de olacakmış. Yani 1,5 yıl içinde inşallah. 500 bin sosyal konutun satışı 1 milyon 800 bin liradan, taksidi ise 6.750 liradan başlayacak. Tabii bu başlayacak kelimesi akıllara şunu getiriyor. En ucuzu 1 milyon 800 bin, o da 1 artı 1'ler belki olacak ama 1 artı 2, 1 artı 3, 3 artı 1, 4 artı 1, bilmiyorum artık nasıl yapılacak sosyal konut projesinde neler yapılacak bilemiyoruz ama fiyat da tabii ki peyderpey artacak evin bulunduğu konumuna göre.
Heh, oldu.
Ama şu da var, 1 artı 1'ler bile aslında şu an
Allahu Ekber.
çok rağbet görüyor. Çünkü 100 bin liraya kaldıkça boşalanlar artıyor. İnsanlar 1 artı 1'de ev arayabiliyor. O yüzden iyi de bir yatırım aracı da olabilir.
Bu ne lan?
Mesela aldığında kiraya da verebilirsiniz.
Şu ne? Dur.
Öyle de bir yatırım aracı gibi duruyor ama bu
Şöyle göstereyim. Bak onun üzerine gittim. Ha, o daha yeni öldü.
Şimdi kiralık konutlar şimdilik İstanbul'da TOKİ eliyle rayicin yarı fiyatına 3 yıllığına satışa çıkacak.
Durun. Şöyle koyayım. Siz hangi turda olduğunu görün diye. Şunun ölüp ölmediğini görün diye.
Vatandaşlar için Gibi böyle Yani Almanya sıcak 500 bini sosyal konut projesinin örnek dairelerinde bulunduğu
Otomatik olsun ya. Hatta şuraya durun.
Mete Önder bu bölgede emniyet daireleri ve sosyal tesisleri de gözüktü.
Şuraya koysam daha mantıklı.
Onu da söyleyelim. Ülkemizin vatandaşı ve partisi bir manşet var.
İyi kazandım. Evet.
Yani ilk sayfada
Ya yenilince oyun ya.
bakacak olursak İYİ bilinmeyenler İstanbulluların pozitif bilgilerinin bulunduğu İBB verilerinin kopyalama girişiminde bulunan ve İstanbul Senin uygulamasıyla 16 milyon İstanbullunun kişisel verilerini yasa dışı olarak ele geçiren Ekrem
Neyse. 8 bit. Bit. Bit şöyle. Edgar.
Wow. This is so lame.
İmamoğlu suikast ortakları için nihayet harekete geçildi.
Dur. Aktif.
Ekrem İmamoğlu'nun reklamcısı Necati Özkan'ın isminin de geçtiği soruşturmada yandaş Merdan Yanardağ ve 14 kişi gözaltına alındı haberi var gazetede efendim.
Kutuyu.
Şimdi bir sonraki gazetemiz Takvim Gazetesi. Dijital ekrandan okuyacağım ve yuvamız devletten manşet atılmış ama logotipin içindeki ev
Arkadaşlar arkadaşım Futferisa şey ona da yani kanalı var, onu da söyleyeyim.
kelimesi sarı renkte. Yani sosyal konut projesine vurgu yapılmış. Böyle sürmanşetten verilmiş.
404 Error BS, onun da kanalına abone olabilirsiniz.
Tabii ki her gazetede, her televizyonda da günün en önemli gelişmelerinden biri olarak lanse ediliyor hiç kuşkusuz bu yüzyılın Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi.
Like atabilirsiniz. Bir de şey yani İngilizce şeyler paylaşıyor olabilir. Yani ona bir şey yani boş verin.
Takvim gazetesinde de kısaca detaylara bakalım. Mesela ev modelleri nasıl olacakmış?
Ama bu hesap yok.
Mesela kafadaki soru işaretleri gidersin.
Bu hesap sanırsam sattı.
Mesela 1 artı 1 ve 2 artı 1'miş efendim. Ben az önce sağır duymaz uydurur derler ya.
777. Neyse.
3 artı 1, 4 artı 1'den bahsetmiştim ama öyle bir şey yok.
Aslında daha çok kupası vardı. Azalmış adam. Neyse.
1 artı 1 ve 2 artı 1 ev modelleri.
İyi.
Taksit 6.750 lira. Mesela 1 artı 1'ler 1 milyon 800 bin lira. 2 artı 1'ler belki bir tık daha fazla olabilir.
50 altın geldi. <laughs>
15 Kasım'da başvuru yapılacak efendim.
Neyse.
Aralıkta kura çekilecek ve tabii ki 500 bin konuta milyonlarca kişi başvuracak.
B'ye ne kadar var? B. Neredesin? B. B. Nerede? İ.
Tabii ki şunun da altını çizmek
He.
Beautiful.
gerekiyor. İnşallah adaletli bir kura oluyor.
Vallahi bunu denedim.
Be
Bu konuda şüphemiz yok.
Bir deneyelim.
free.
Ama peki evine ne zaman girecek vatandaşlar? Mesela ev hakkı çıktı kendisine sosyal konut projesinden.
Bir deneyelim bakalım.
İlk teslimatlar tabii ki 500 bin evde birden başlamıyor ama Mart ayında, yani 2021 yılının Mart ayında şöyle
Nasılmış? Evet, bot. Bakalım nasılmış.
Let's go explore.
150 bin konut veya 100 bin konut vatandaşlara teslim edilecek.
Daha hiç denemedim. Ah.
Tabii ki vadeli mesela 3 yıl vade yapılacak.
O. Zort. Bok gibi.
Kiralık olarak 15 bin konut düşünülüyor.
Çok kötü.
Bu arada Başkan Erdoğan ilk evin projesindeki hak sahiplerine de dün anahtarlarını teslim etti biliyorsunuz.
Be free.
Bu ne oğlum? Neyse.
O bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi Takvim Gazetesi'nin logosunun altındaki önemli habere bakalım.
<laughs> Bakasım geldi aniden. Neyse.
Casus operasyonuna. Evet. Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafı başta ve altta da yine
Neyse. <laughs> Boşver neye baktığıma bakın. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar.
Merdan Yanardağ'ın fotoğrafını görüyoruz.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bir televizyonun.
Görüşmek üzere.